Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Karakoyun Mahallesi kentsel dönüşüm içerisinde ve kend, burada çoğu insan mağdur. E, mağdurdan dolayı biz burada hakkımızı alamıyoruz. Bir ev sahibi olamıyoruz. Yani buradan genel elinden e, ne geliyorsa yapmalarını istiyoruz. Kesinlikle biz bu, bu parayı bu eve vermiyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Benim kendim dört dairem var. E, tapum adımda yüz on yedi metrekare dört daire iki yüz yetmiş milyar para ver. Bu e, ve bir verdiği iki yüz yetmiş lira dört daire bir daire gelmiyor. Yani bu gerçekten kendilerine sesleniyorum. Bu fiyata mümkün değil. Bir ev de alamadık, bir daire de alamadık. Buna bir an önce el alsınlar, fiyatlarını gerçeğini yazsınlar. Bize yardımcı olsunlar. Teşekkür ederim.
Yani kim bunu yapıyorsa belediye kendini halkın yerine koysun, öyle cevap versin. Biz mağdur bir insanız, fakir bir insanız. Biz nereye gidebiliriz? Bize bir daire parası vermiyor. iki yüz seksen milyar nedir yani? Hakkımızı arıyoruz. Neyse o Allah, Allah hayırlısını etsin, biz vazgeçmiyoruz.
Üç katlı evim var, bir katına iki yüz seksen veriyor. Bu adalet midir? iki yüz seksen ha nerede ev var? Bodrum katı bile yok. Bodrum katına versinler. iki yüz seksen bodrum katı var mı? seksen beş metrekare evime değil yirmi dört metrekare. Sen kat ittifak verdi mi, ben almadım. Vermiş mi devlet bir burada? Var mı burada kat ittifak? Niye bile mağdur edilir?
Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Sizin bundan haberiniz yok. Burada belediye resmen bizi mağdur ediyor. Burada benim dört katlı evim var. Bana verdiği parayla ben bir giriş kat alamıyorum. Geçen belediye yetkilisi gelmiş. Buradan ben size iki iki yüz elli bin lira para vereyim. Gidin bağlar başından giriş kat alın. Alamıyoruz. Adam resmen bizimle alay ediyor. Biz bundan dolayı çok mağduruz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu konuya el atmasını istiyoruz. Biz başka bir şey istemiyoruz Sayın Cumhurbaşkanımızdan.
Evet, Şanlıurfa'dan Karakoyunlu Mahallesi'nden herkese sevgiler, saygılar. Efendim, bizler Karakoyunlu Mahallesi'nin kentsel dönüşümde olan bir projesi içerisindeyiz. Yalnız bu projede çok büyük bir haksızlık var. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın M K Y K üyelerim, Sayın e, milletvekillerim, Sayın İl Başkanım, AK Parti İl Başkanım, lütfen Karakoyunlu Mahallesi'ne bir gelir misiniz efendim? Burada raiş bir durum var. Millet mağdur. Bu mağduriyeti biz yaşamak istemiyoruz. Şu an evlerimize verilen güncel tutar metrekaresine iki milyon. iki milyon. İki katlı bir eve, iki katlı bir eve yedi yüz milyar veriyorlar. Şu an bağlar başında iki katlı ev değil, bir giriş kat yedi yüz milyara gelmiyor. Mesela iki katlı bir eve yüz otuz metrekareye dokuz yüz milyar veriyorlar. dokuz yüz milyara Karaköprü'de bir giriş kat gelmiyor. Sayın Belediye Başkanım lütfen kaç defadır geliyoruz, randevu alamıyoruz. Karakoyunlu Mahallesi'ne bir gelin, burada bir durum var. Bakın bir çeker misin? Efendim millet çok mağduriyet ya.
Lütfen Sayın Belediye Başkanım, Sayın M K Y K üyelerim, Sayın Valim, Sayın AK Parti'nin üst düzey yöneticileri, rica ediyoruz. Bu Karakoyunlu Mahallesi'ne bir ses olun. Bir gelin, bir halkı ziyaret edin. Belediye Başkanım lütfen. Yani şu an burada çok büyük bir mağduriyet var. Lafı efendim büyüklerime uzatıyorum. Gel Sabri abi.
Şimdi millet hepsi mağdur. Yüzde yetmişlik bir kesim var, istemiyor bu işi. Millet yerinden yerine edilecek. Bu millet çok mağdur. Ha bunu yetkililer duysun. Ben fazla bir şey söylemeyeceğim.
Benim iki katlı daireme verdiği para iki yüz seksen üç milyar. Bu iki yüz seksen üç parayla yani bir kümes bile gelmiyor.
Pe qatag ne پانصد و نود میلیارد دنمای. Wala. دو قات خانی منه تاپا ما پانصد و نود دنمای pe قاتگ نه.